Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerim, Hac Suresi otuz dokuzuncu ayete gelmiştik. Bismillahirrahmanirrahim. Uzine lillezine yuqatilune bi ennehum zulimu ve innallâhe alâ nasrihim lekadir. Sadakallahu azim. Uzine izin verildi. Lillezine yuqatilune bi ennehum zulimu. Zulme uğradıkları için onların e, savaşmalarına izin verildi. E, Bir dönem, yani Mekke'nin ilk zamanlarında Müslümanlar çok zayıf olduklarından, yani hem imkanları zayıf hem de sayıları az. Haliyle savaşsalar Müslümanları bitirirlerdi yani. E, savaş izni verilmedi ilk dönemlerde. O kadar işte işkence yapıyorlardı e, Müslümanlara, o işte e, Hazreti Bilal'a mesela e, işkence üstüne işkence. Ammar bin Yasir'in işte babasına, annesine işkence ki öldürdüler yani babasını, annesini işkenceyle. O dönemde izin verilmedi savaşa. Daha sonra Allah-u Teala izin veriyor. E, Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda mücadeleyle ilgili kıtal var. Burada o kullanılmış. Öldürmek demek, yani karşılıklı öldürmek. Katele yukatilu. Bir de cihat var. Cihadın illa e, öldürme içermesi gerekmiyor. Yani Allah yolunda çabalamak anlamında. Allah yolunda çalışıp çabalamanın içerisine Allah yolunda savaşmak da giriyor. Yani o unsurlardan birisi olmuş oluyor fiili savaş. Ama bu kıtal dediğimiz kesinlikle savaş anlamında. Allah-u Teala Müslümanlar belli bir e, güce ulaşınca onlara izin veriyor savaşma konusunda. Niye savaşıyorlar? E, بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا, zulme uğradıkları için. Yani zulmü ortadan kaldırmak için savaş haliyle helal oluyor Müslümanlara. Ve innallâhe alâ nasrihim lekadir. E, şüphesiz ki Allah onlara yardım etmeye gücü yeter Allah'ın. E, Müslümanlar e, onun dini için uğraşacaklar ve kötülüğü ortadan kaldırmak için mücadele edecekler. Allah-u Teala da onlara yardım edecek. Allah'ın dinine yardım ederse Müslümanlar, Allah-u Teala da onlara yardım eder. اَلَّذ۪ينَ اُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ بِغَيْرِ حَقٍّ. Yerlerinden, yurtlarından edilenler var ya haksız yere. Bu bugünkü Filistin'deki gibi. Orası Müslümanların beldesiydi. Fakat maalesef işte bin dokuz yüz kırk sekizde bir işgal devleti kuruldu, İsrail devleti kuruldu. Ondan önce Müslümanlara aitti orası. Ve oradan kırp, buradan kırp, küçücük bir yer kaldı ellerinde. Ki Gazze mesela hatırladığım kadarıyla üç yüz altmış yedi kilometre kare bir yer. Küçücük bir yer yani. Etrafı duvarlarla çevrili, hapishane gibi. Ee, bir tarafı deniz ama denizden de belli bir metreden sonra çıkış yasağı vesaire. Ee, maalesef öyle bir durum. Bu ayette de işte Allah-u Teala diyor ki o ülkelerinden çıkarılanlar var ya haksız yere, İlla en yekulu rabbunallah, Rabbimiz Allah'tır dedikleri için, yani Müslüman oldukları için.
Böyle bir şeyle karşılaşmışlar o dönemlerde de. O Müslümanlar haksız yere yurtlarından edilmişler. Yani Mekke'de yaşıyorlardı Müslümanlar. İlk Müslümanlar Mekkelilerdi yani. O onların vatanı orasıydı ama oradaki müşrikler kötülük yapa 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 öldüre öldüre e, Müslümanlar artık oradan hicret etmek zorunda kaldılar. Önce Habeşistan'a gitti bir kısmı, bugünkü Etiyopya civarı. E, daha sonra da Müslümanlar Medine'ye gittiler. Artık e, yaşama imkanları kalmamıştı yani e, Mekke'de. وَلَوْلَا دَفُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبَيْعُ وَبِيَعُ وَصَلَوَاتُ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللّٰهِ كَثِيرًا. Allah-u Teala bir kuraldan bahsediyor burada. Eğer Allah'ın insanların bir kısmını bir kısmıyla defetmesi olmasaydı, yani savaşlar olmasaydı gibi, içlerinde Allah'ın adı çok anılan manastırlar, kiliseler, havralar ve mescitler muhakkak yerle bir edilirdi diyor. Yani savaşlar yoluyla bazı dengeler sağlanıyor. Yani istenmeyen bir şeydir savaş, fakat Müslümanlar savaşmak zorunda kaldıkları zaman da kaçmamaları gerekir. Güçleri yerindeyse. Allah-u Teala bu ibadet yerlerinin aslında korunmasını da bize söylemiş oluyor. Yani gerek Müslümanların ibadet yerleri, gerek gayrimüslimlerin ibadet yerlerinin korumasından söz ediliyor ayette. Ve le yansurannallahu men yansuruh. Kim Allah'a yardım ederse Allah da onlara yardım eder. Allah'a yardım nasıl olur? Allah'ın dinine yardım anlamında. Yani onun dini yücelsin. Bir olan Allah'a kulluk edilsin sadece. Ona inanılsın ve ona kulluk edilsin. Böyle bir ortamın dünyada sağlanması için Müslümanların mücadele etmesi gerekiyor. Eğer ederlerse diyor ki Allah-u Teala ben de size yardım ederim. İnne Allâhe lekaviyyun aziz. Allah güçlüdür. Allah azizdir. Mutlak güç sahibidir. Ona galip gelecek yoktur. Allah-u Teala ne derse o olur. Fe'alun lima yurid. Allah-u Teala dilediğini yapandır. Peki Allah-u Teala e, dinine yardım eden ne eder diyor. İşte e, diyelim ki Gazze'deki Müslümanlara niye onlara yardım etmiyor diye akla bir soru gelebilir. Allah-u Teala bizim çalışıp çabalamamızı istiyor. Biz bir şeyler yapacağız yani. Müslümanların sorumluluğu o. Elimizden geleni yapacağız. Allah-u Teala ne şekilde nasıl müdahale eder o biliyor. Biz onun e, Allah-u Teala'nın hükmüne e, razı oluruz. O her şeyin en iyisini bilendir. Ona bırakırız. Bizim üstümüze düşen şey ise çalışmak, çabalamaktır. O kardeşlerimize yardım etmektir. اَلَّذ۪ينَ اِنْ مَكَّنَّاهُمْ فِي الْأَرْضِ اَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ وَاَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْاُمُورِ. Burada yine Rabbimiz Müslümanların özelliklerinden bahsediyor.
Onları diyor bir yere yerleştirdiğimizde, yani iktidar verdiğimizde anlamında, gücü yettiğinde Müslümanların ne yapar Müslümanlar? Ekamus salate, namaz kılarlar ve etevu zekate, zekat verirler ve emeru bil ma'ruf ve iyiliği emrederler ve nehev anil münker, kötülüğü de yasaklarlar diyor. E, demek ki bu Müslümanların yönetiminin temel özellikleri, bir Müslümanlar e, iktidar olduklarında bir yerde sözleri geçtiğinde namaz kılacaklar, namaz kılmayı teşvik edecekler, zekat verecekler ihtiyaç sahiplerine ve bunu da teşvik edecekler, iyiliği emredecekler. İyilik nedir? Allah-u Teala'nın kitabında bahsettiği emir ve yasaklara uygun hareket etmektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun hareket etmektir. Bir de Müslümanların hoş gördüğü, iyi gördüğü şeyleri yaygınlaştırmaktır. Bunları yaparlar. Bir de kötülükten alıkoyarlar. Yani Kur'an'da belirtilen haramlar, bunlardan isyan, günah vesaire, insanları uzaklaştırmaya çalışırlar. Peygamberimizin kötü olduğunu söylediği şeyler, uzak durduğu şeyler, bunlardan insanları uzaklaştırmaya çalışırlar. Müslümanların kötü gördüğü şeylerden de insanları uzaklaştırmaya çalışırlar. Velillahi akıbetul umur, bütün işlerin akıbeti Allah'a aittir. Allah-u Teala her insanların yaptıklarını kaydettirir. Kim namaz kılıyor, kim kılmıyor. Kim zekat veriyor, kim vermiyor. Kim iyiliği emrediyor, kim etmiyor. Kim kötülükten alıkoyuyor, kim alıkoymuyor. Bunları Allah-u Teala kaydettirir. Sonra kitap olarak önümüze ahirette konur. Hesap görülür. Tartılar kurulur. İyiliği fazla olan, Allah-u Teala'ya itaat eden kimseler cennete gider. Kötülüğü fazla olan, Allah-u Teala'ya isyan eden kimseler de cehenneme giderler. Ve in yukezzibuke fakat kezzebet kablehum kavmu Nuhin ve Adun ve Semud. Onlar seni yalanladılarsa onlar daha önce Nuh, yani Nuh kavmi de yalanlamıştı. İlk defa bunlar yalanlamıyor. Yani ey Muhammed, sakın umutsuzluğa kapılma. Ya ben anlatıyorum anlatıyorum olmuyor. İnkar ediyorlar, Müslümanlara işkence yapıyorlar. Böyle düşünme. Sen ilk defa gönderilen sen değilsin ki. Senden önce de peygamberler gönderilmişti zaten. E onların kavimleri de ne yapmıştı? Onları yalanlamıştı. Örnekler veriyor Rabbimiz Nuh kavmi. Onlar yalanlanınca ne oldu? Cezalandırıldılar, değil mi? Tufan azabı geldi onlara. E, Ad kavmi de yalanladı. Onlara da şiddetli bir rüzgar geldi. Öyle küt, savrulan kütükler gibi savruldular sağa sola. Semud kavmi, onlara da e, deve verilmişti mucize olarak. Deveyi kestiler. Allah-u Teala bir deprem oluşturdu orada ve onlar dizüstü çöküp kaldılar. Dolayısıyla e, sen üzme kendini, elinden geleni yap, gerisini Allah'a bırak. Onlar isyan etti, o kavimler cezalandırıldılar. Senin kavmin de onların yolundan giderse onlar da cezalandırılırlar. Mesela Bedir'de öyle oldu. Müslümanlarla savaştılar, inkarcılar. Müslümanlar onları perişan etti.
Ve kavmu İbrahim'e, İbrahim kavmi de yine onlar da karşı gelmişti. Hazreti İbrahim'e ateş atmışlardı mesela. Allah-u Teala onu kurtardı. Ve kavmu Lut, Lut kavmi de sapkınlığa yönelmişlerdi. Allah-u Teala onları cezalandırdı. Hazreti Lut ve e, ailesinden inananları kurtardı. Ve ashab-ı Medyen'e, yine Medyen ashabı, Şuayb peygamberin gönderildiği kavim. Onlar da tartıda hile yapıyorlardı. Allah-u Teala onları cezalandırdı. Şuayb peygamber inananları kurtardı. Ve, ve kuzzibe Musa fe emleytu lil kafirine thumme ehadtuhum. Ve Musa e, da yalanlandı. Şimdi bakın diğer yalanlayan kavimlerden bahsetti. Yani Hazreti Nuh'u yalanladı. İşte e, Hazreti Nuh'tan sonra Ad kavmi yalanladı. Semud kavmi yalanladı. Hazreti İbrahim'in kavmi, Lut kavmi, evet. Bunlar yalanladı ve Medyen kavmi yalanladı. Burada Hazreti Musa'nın kavmi yalanladı demedi. Diğerlerine dedi, ona demedi. Bu şu yalanlandı diyor. Hazreti Musa yalanlandı. Niye böyle dedi? Alimler şöyle izah ederler. E, Hazreti Musa'nın kavmi yalanlamadı çünkü. İsrailoğulları onun peşinden geldi. Yani dindarlıkları bir tuhaftı. Yani Hazreti Musa'ya bazen itaat ediyorlar, bazen karşı geliyorlardı. Kim yalanladı ya? O Mısırlılar yalanladı. Firavun ve ileri gelenleri, onların askerleri vesaire. Onlar yalanladı. O yüzden Musa'nın kavmi de yalanladı demedi Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim böyle incelikli bir şekilde ifade ediyor tarihi gerçekleri. فَاَمْلَيْتُ لِلْكَافِر۪ينَ ثُمَّ اَخَذْتُهُمْ. Biz, e, ben süre verdim o kafirlere, sonra onları yakaladım, yani cezalandırdım anlamında. فَكَيْفَ كَانَ nekir. Benim inkarım nasılmış? Yani ey inkarcılar, siz Allah'ı inkar ediyorsunuz, peygamberi inkar ediyorsunuz. Sizinki bir inkar, bir de benim inkarım var diyor Allah-u Teala. Allah-u Teala'nın inkarı da onları cezalandırması. Ahirette onlar cehenneme gidenler diyecekler bizi kurtar ya Rabbi, bizi çıkar ya Rabbi. Allah-u Teala onları inkar etti bir defa. Yani orada hiç onların sözlerine değer verilmeyecek. Onlar o ebedi ateşte kalacaklar. Allah nasip ederse kırk beşinci ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.